Amasya'dan merhabalar sevgili silah severler ve avcı dostlar. Ee, bugün bir arkadaşımız için Doxcarms'tan almış olduğumuz iki adet tüfek var. Onları inceleyeceğiz. Birisi D P kırk iki Epozi, birisi de Doxcarms M X iki Kamuflaj. Biraz yakın alabilir miyiz bunu? Kutusundan kılıfı, harbi takımı şöyle alalım. Şöyle alabilir miyiz? Kutusunun içinden şöylece hepsi içinde çıkıyor. Ee, ek şarjör borusu, e, ası kayışı, yağı, harbisi hepsi içinde mevcut geliyor. Bunu şöyle kenara alıyorum. Evet. Namlusu dahil naylon da geliyor. Biz birleştirdik şimdi. Ayrıca açılışına bir şey çektik. Şimdi tüfeğimiz genel görüntü olarak şu. Bildiğimiz Benelli M ikinin birebir aynısı yapılmış bir tüfek. Şöyle kırmızı fiber optik arpacığı da var ucunda. Normal kamuflaj, sazaklık desenli kamuflaj diye geçiyor. Max beş kaplama, özel kaplama, gayet de güzel bir kaplaması var. Herhangi bir yerinde bir atma ya da bir bozuk yapılmış kaplaması yok. Tüfeğimiz bu. Yine fiberglass el kundağı ve dipçiye sahip. yedi bin yetmiş beş T altı sertleştirilmiş alüminyumdan oyma bir kasaya sahip. Yine plastik bir tetik tertibatına sahip. Üçgen bir e, emniyet mandalına sahip. Tüfeği yakından alın da biz görünmese de çok önemli değil. Şu şekilde arkadaşın ismini de istedik, yazdı. Şu şekilde. Şimdi tüfeğimiz bu. Namlusu dört bin yüz kırk delme çelikten, oyma çelikten delinmiş, oyulmuş ne sayarsanız. üç adet yedi santimlik mobil şoku var. Genişletilmiş şoklar. Namlu iç çapının e, tam şeyini bilmemekle beraber, çünkü vermiyor firması, on sekiz altmış diye söyleyebiliriz. Belki on sekiz elli beş, artık o kadar bilmiyoruz. Bu parçalarını siyah istedik. El kundağı dahil kamuflaj kaplandı. Fiberglass. Şu şekilde de namlusu var. Namlu dahil dört bin yüz kırk delme çelikten yapılmış bir tüfek. Tetik ağırlığı iki kilo üç yüz gram. Tüfeğin toplam ağırlığı iki kilo yedi yüz elli ile e, ahşap veyahut da e, bu fiberglass kasaya göre değişmiş haliyle de yaklaşık olarak iki kilo yedi yüz elli ile üç kilo arasında değişiyor. Tüfeğimizin sökmesi takması kinetik sistem olduğu için şu şekilde. Zaten sökmeyi az önce göstermiş olduk. Gelmez. Niye gelmez? Çünkü biz şeyi sökmedik. Hemen şunu yarım takıp çekip düğmeye bastığımız zaman şöyle horoz ayaktayken mekanizma gelmez. Mekanizması e, çift kanat kuyruk diye geçen mekanizma, şöyle iki yaprak çelikten ortaya da kalın çelik konmuş. Şu şekilde de kinetik sistem döner başlıklı bir mekanizmaya sahip. Mekanizması ne olursa olsun geride kalmıyor. Yani şöyle açık kalmıyor. O özelliği güzel. İçerisinden iki artı bire düşürülmüş. Zaten tüfek üç artı bir.
Tetik çekme mesafesi otuz altı buçuk santim standart. E, yüzlediğimizde de yüze güzel uyması var. Şunu yerine şu şekilde taktıktan sonra şu e, fişek azaltıcı takoz diye geçiyor. Sonrasında mekanizmamızı avucumuza şöyle ters yatırıp şu şekilde yanındaki kanallara oturtturup aşağıya doğru çevirdiğimizde bu yerine geçer. Şu oynamayı gördüğünüz zaman şöyle şunun şu L olan kısmı öne gelecek. Namluya gelecek şuraya takıyoruz. Taktığımız zaman bu kadar basit geçiyor. Sonra şunu namluyu şuraya takıyoruz böyle. Şu şekilde giydiriyoruz birbirine. Sonra mekanizmayı hafif şekilde tutup şöyle yerine şöyle oturtturduğumuz zaman şak diye oturuyor. Evet. Birazcık bir yaylanma olayı var. Şapımıza da gerek var mı? Şöyle. Dipçik peti yumuşatılmış bir dipçik petine sahip. Evet. Şimdi sıfıra sıfır oturduğunu göreceğiz. Evet. Şöyle görelim. Namlu sıfıra sıfır oturdu pürüzsüz bir şekilde. Ee, şeyinde de bir alçaklık yükseklik farkı yok. Yine üzerinde bir santimlik bir bire sıfır nokta sekiz milimetre yüksekliğinde bir e, boy, tam boy nişangah hattı var. Üzerinde şerit var. E, şu tarafından da biraz oyulmuş ve yedirilmiş. Direkt yüze aldığımız zaman e, çukurdan ileriye doğru görme şansımız mevcut. Evet. Yine şu yanlarda da avuç içine otursun diye hafif kabartmaları mevcut. Evet. Şu şekilde alttan mekanizması bu birinci fişeğe basıyoruz. Şuradaki şu düğmeyi alalım. Şu düğmeye bastığımızda birinci fişek kaşığın üstüne düşüyor. Çekip bıraktığımızda da otomatik olarak almış oluyor. Sonra bir fişek daha basıyoruz. iki artı bir olarak avlarda kullanıyoruz. Tetiği de dediğim gibi iki kilo ile iki kilo iki yüz elli, iki kilo üç yüz arasında bir e, dipçik ağırlığına sahip. Merkezleme dipçik olarak en uygun tüfeklerden birisi. Benelli M ikinin, M ikinin birebir benzeri. Sazaklık desenli, yine arkasında da yumuşatılmış bir dipçik peti var. Elimizde bile ezilebiliyor. Parçalarını siyah istedik. Şu kısmı, e, şu kısmı ve şu kısmı siyah istedik belli olsun diye. E, ördek avı yapabilmek için sazaklık istediler. E, buradan ustamıza teşekkür ederiz. E, gayet güzel, başarılı olmuş. Şimdi atış testlerini de sizler için inşallah yayınlayacağız. Namlu boyu altmış beş santim. Kırmızı fiber optik var demiştik üzerinde. E, iki kilo yedi yüz elli gramlıkta bir tüfek. Evet. Atış testlerinde görüşmek üzere. Amasya'dan saygılar, sevgiler.